Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin yakışıklı oyuncusu Kerem Bürsin'den yepyeni kamera arkası görüntüler getirdik. Ve tabii ki videomuzda Kerem Bürsin'in eski hiç görmediğiniz fotoğraflarını da ekledik. Herkes dizimizin yeni bölümünün ikinci fragmanını büyük bir sabırsızlıkla bekliyor. Bakalım ikinci fragman ne zaman yayınlanacak? Aldığımız haberlere göre fragman yarın gelebilir arkadaşlar. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.